Tuzumuz kaynak tuzudur. 1300 metre derinlikten bir fay kırığından çıkmaktadır. 1000 metre tuz tabakası, 300 metre toprak tabakamız var. Yüksek mineralli, 84 mineralden oluşan bir sıvı olarak yeryüzüne çıkmakta. Bu çıkan sıvının içerisindeki başlıca maddeler potasyum, magnezyum, stronsiyum, gümüş, altın ve buna benzer vanadyum tarzı insanların günlük ihtiyaçlarını karşılayacakları gerçekten çok değerli ve ihtiyaç olan ürünler. Bunlar peki günlük hayatımızda bize nasıl bir artı sağlıyor? Vanadyum şeker hastalığı gibi ve buna benzer diğer hastalıklara iyi geliyor. Aynı zamanda magnezyum tabletlerini insanlar çok fazla tüketmeye başladılar. Bizim sıvımızın içerisinde magnezyum doğal olarak bulunuyor. İçerisindeki yüklü miktardaki potasyum tansiyon hastaları için çok faydalı. Suyun içerisinde bulunan birçok mineral sizin günlük almanız gereken mineral ihtiyacınızın %90'ını karşılamış oluyor. Şimdi tuzlar kendi içinde 3 sınıfa ayrılıyor. Bizim ürettiğimiz tuz baz olan versiyon, asit olan versiyon üretmiyoruz. Ve baz olan içerisindeki mineraller işlem görmeden direkt olarak sofranıza ulaşmış oluyor. Yediğinizde ağzınızda acı bir tat bırakmaz, ekşidir. Bizim tuzumuzun en büyük özelliklerinden bir tanesi budur. Ne kadar kullanırsanız kullanın herhangi bir şekilde tuzumuz çok gelmiş, yemeklerimiz tuzlu olmuş kelimesini bizde bulamıyorsunuz. Yediğinizde sağlığınıza kavuşuyorsunuz, öyle diyeyim. Tansiyon hastaları çok rahat bir şekilde tüketebilir. Herhangi bir şekilde size rahatsızlık vermez. Dediğim gibi hem sıvı hem katı olarak iki türlü piyasaya sürüşümüz var. Sürdüğümüz ürünlerin ikisini de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tuzumuz Avrupa Birliği'ndeki coğrafi işaretiyle başvuru yapmış bulunmakta ve Tarım Bakanlığımızın destekleri sayesinde şu anda Avrupa Birliği'nde de coğrafi işaretimizi onaylamak üzereler. Bu bizim için onur verici bir şey. Amerika'da ve diğer ülkelerde satışlarımız zaten devam etmekteydi. 11 ülkede aktif olarak satışımız var. Almanya, Amerika, Hollanda, Avrupa Birliği dışarısında da birçok ülkeye, Katar'a kadar ürün gönderiyoruz.
Hangi ülkeye gönderirsek gönderelim onur ve saygıyla tuzumuzu herkes mükemmel bir yorumla bize geri dönüş sağlıyor. Bizim için çok güzel bir şey. Türkiye'den böyle bir şeyin çıkması ve Avrupa, Asya ülkeleri de dahil olmak üzere her yerden olumlu sonuç almamız bizi gururlandırmakta. Şimdi Dünya Literatür Dergisi'ne girmek bizim için aslında gerçekten çok zordu ama mikroplastik analizi ve ağır metal analizleri tek düzgün çıkan ve dünyada içerisinde mikroplastik ve ağır metal bulunmayan tek tuz seçildik. Bu da doğal olarak bizim bu dergide yayınlanmamızı sağladı. Bununla ilgili Kırıkkale'deki üniversitemizin, Kırıkkale Üniversitesi'nin de bizimle yapmış olduğu çalışmalar gerçekten bu başarıya ulaşmamızda bize büyük bir önderlik etti. Hepsine huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Yok, çok büyük.